Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte parkur oynuyoruz. Yanımda ıı, Emir var arkadaşlar. Survival yapıyorduk. Survival serisi iptal çünkü ıı, hatalar oldu. Yani
Ya bazı yani çok izlenme gelmedi desek mi? Ya biz yani onun yerine Survivor Games koyarız değil mi?
hayır. Modlarla survival koyacağız. Arkadaşlar daha demin videoyu baş, başladık. Ben ses kaydettim. Arkadaşlar iki, iki tane blok atladım şuradan.
Ee, ben hemen video başladım.
Arkadaşlar biz yataklar itemleri aldık.
Başlıyorum.
Ben, ben senin itemini çaldım.
Ya dur ya, bende var otuz altı tane. Başlıyorum. üç.
Yuh! Nereden aldın lan? Doğru söyle.
Ya, ya başlıyorum. Merhaba arkadaşlar. Survivor. Ee, bunu şuraya koyacağım başına. Kapak fotoğrafları falan full yenilenecek kanalım. Hemen parkur videosu Survivor, Mutlu Survivor, bir Survivor Games ve F G gelecek.
<laughs> Yeah.
Yanımda
Anası.
Eren var. Evet, Kazma Eren ve
<laughs>
ona dedik biz düştük. Hemen başlayalım.
Adam kırmaz ya.
Böyle geçelim, böyle gidelim ve böyle bakın. Ben parkurda iyiyim dedim size. E, bazıları
He, çok iyi. Kanka gel burada checkpoint.
e, sen de
Oh.
sabah. Ya devam et işine ya.
Kanka burada checkpoint açsana niye? Abi sen nereye açıyorsun? Gözünü seveyim.
Hop ver, hop hop, bana hop vermemişim kardeşim benim. Allah. Öleceğim lan.
Nereden kanka? Top musun da sen?
Hop verir misin bir?
Kanka sen top musun da? Top değil.
Ya hop hop ne topu?
Tam top.
Seni var. Topunu kesiyorum bak hadi.
<laughs> Abi gel oradan gitme lan. Bak burada checkpoint. Checkpoint. Yani bok da çıkabilirim değil mi? O iş bitti. O videoda arkadaşlar severim. Ben kanka. Zaten sen olan sıkıntı. Biliyorum.
Checkpoint var arkadaşlar.
Hmm. Hiç buradan çıkamam. Yani parkur dedikleri tam parkur. Mesela biz şuradan çıkarken bile parkur, parkur yapmak gerekiyor yani checkpoint'ten çıkarken. Yani o derece.
Ben bunları Eren.
Zaten nickname sitede yüzde yüz parkur yazıyor.
Ya parkuruna bahsetme, şu an video çekiyoruz. Öleceğim ben.
Kanka
Aha. Allah, ben bu oyunu sevmiyorum. Ya bu olur mu Ya.
Kanka yanına tepeleneni gibi.
Ha, hayır.
Kanka hayır demem de
Aa, öleceğim, yarım kalbim var.
<laughs> Hile yaptım. <laughs> Bu sefer yapamadım. Yani bu bug'ları adam koymasaydı.
Hmm. Bir dakika arkadaşlar, hemen video duraklatıyorum.
Ben duraklatmıyorum. Ben daha şekilim.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben e, videoları hemen biliyorum.
Geri mi döndün kanka?
Yok, e, bir olay oldu. Tövbe tövbe.
He, olay demişken. Ne? Ne olay?
Ya arkadaş aradı. Baktım bu kadar. Allah Allah.
Lan.
Beyler ben yeni intro yaptık. Can kardeşim sağ olsun bana bir intro yaptı.
Lan oğlum. Oğlum bak bak. O ana. Kanka.
Hayır.
Ben kanka ben bok yoluna gittim.
Beyler e, game modu alayım. Yani
Kanka ben bok yoluna gittim şu an.
ya siz
Abi bok yoluna gittim ben.
bana o ha.
Ben
Beyler ben şu çitleri geçeyim yoksa e, şey olacak. Nasıl desem, video bitmeyecek.
video uzun.
Ben direkt geleyim şuraya.
<laughs> Benim itemlarımı sömürememiş. <laughs> Neyse.
Şunları da.
Yalnız Far Cry'da da aynı mantık var.
Bu ne?
Merdiven çıkma olayı. Far Cry birde.
Arkadaş.
Oynayanlar bilir, merdiven çıkma olayı aynı. Aşağıya bakıyorsunuz aşağı götürüyor. Yukarıya bakıyorsunuz yukarı.
Aa, vay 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 shit.
Abi ben şu an fena bok yoluna gittim.
Beyler uçmak için yaptım yani bunu. Checkpoint yani düştüğüm yerlere şey
Kanka sen neredesin? Çok, sen çok merak ediyorum.
ya ben camdan oradayım. Beyler uçmak için yaptım.
Cam derken?
Hı. Şimdi senin itemlerini sömür.
Abi bu çitlere geçtin mi sen?
E, onları game modu aldım.
Hileci.
Oğlum onları ben çitler benim en hassas sorunum. Sen sana kolaysa geçebilirsin. Bence zor.
Nah bana kolay. Bana kolay olsa.
Ya beyler ya.
Arkadaşlar bu durum için özür dileriz. Çünkü e, video öyle bir uzardı ki.
Ya küp envanteri turu yapsana.
Gam.
Bundan mı ben söyleyeceğim ya?
Gam.
Şuradan yemek alalım.
Abi şu an çok fena açım.
Küp envanteri turu yaptın mı sen?
Yaptım.
Tamam.
Zaten şu camın orada e, şuradan buraya zıpladık. Buradan buraya zıpladık.
Anasının gözü ya.
Aşağı düştük.
Anasının gözü abi.
Ben yemek almayayım. Checkpoint ha.
Nereydi ya orası? Şimdi orayı da unuttum amına. Şuraydı herhalde.
Tamam.
He bura.
Aa. Tamam.
Kanka beni bekle ya.
Ya ölüyorum ölüyorum zaten. Beyler uçmak için game mode alıyorum söyleyeyim de. Artık e, bir daha game mode almayacağım çünkü checkpoint çekeceğim ve S V çöktü. Galiba.
Seviye mi çöktü lan?
Çökmemiş. Lag oluyor arada bir. Çıkamam.
O sende. Bende sıfırla.
Ben şimdi checkpoint çekeceğim arkadaşlar.
Anasının. Abi
Checkpoint nasıl yazılıyordu lan?
spawn point.
Heh.
Şöyle bak.
Tamam tamam tamam. Çıkıyor zaten o. Tamam çekin. Ölünce burada doğmak demek ve neden atlamıyor onu da şahsen anlayamadım.
Ben buradaydım. Bana ne? Bana ne? Bana ne?
Beyler game mode alayım en iyisi. Buradan buraya atlamaya çalışayım.
Abi beni bekle ya. Ben kazmayım biliyorsun.
Beyler buradan buraya atlanmıyor. Tamam.
Abi biliyorsun ben kazmayım.
Game mode sıfır geçeyim.
Abi ben kazmayım biliyorsun.
Beyler checkpoint çekelim. Spawn point alayım.
Aa demirli yere gel. Abi tüm... Aa bana da bırakmışlar. Ha, hakkını yemeyelim.
Spawn point. Çünkü ölürsek bit.
Oha beni kim game mode aldı lan? Ben game mode'da değildim.
Game mode ne? Yere düşünce böyle şeyler oluyor. Çıkmak zor geliyor. Sıfır.
Abi şu demirleri tak takır takır geçiyordum.
Allah!
Takır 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 takır.
Game mode on yazdım lan.
Abi o demirli yere ne kadar geçtirsem oraya kadar geleceğim. Bana ne lan?
Geçiliyor mu burası? Dur.
Abi demirli yere hadi.
Ben buraya bir game mode'da deniyorum. Tamam. Beyler buraya geç.
O adamın hakkını yiyelim. Gelin beyler.
Burada ölme tehlikesi büyük yani söyleyeyim de.
Abi neredesin?
Parkur bitti. Ha, bitmemiş. Uhu.
Neredesin? Abi neredesin ya?
Bilmiyorum. Tramvay böyle bir yer var böyle. Gidiyorum şu an.
Abi beni bekle. Abi ben şu an odunlar var ya, odunlarda merdiven falan var.
Ne ya? Ya sen neden o kadar kazmasın?
Abi tepelensem olur mu ya?
Aha.
Ta neredeyim abi?
Tamam gel.
Ta başlangıcın ta oradayım ben.
Gel gel tamam gel ya tipilen. Bir şey mi? Gel tipilen.
<gasps> Abi bura haritanın bitiş yeri. Helal.
Aa bura kolaymış.
Bazılarına game mode aldık, bazılarını almadık. Öyle öyle geç.
Arkadaşlar Game Mode'a aldığımız için özür dileriz.
Evet. Bir daha yani öbürkü videoda kesinlikle... Aha gökkuşağı çıktı lan.
Hani
Ha ileride.
ben de çıkmadı.
Birden gökkuşağı çıktı, korktum.
Abi bak bir, adam şöyle bir tane bug koymuş. Ben de kullanmayayım mı?
Ya checkpoint işte ne bak lan.
Checkpoint ise ben onu bug olarak kullanırım abi.
Beyler evet ödüle yaklaştık. Oklar göstermeye başladı.
Abi, abi neredesiniz?
Ve bu videoyu <laughs> şaka şaka.
Neredesiniz?
Gidiyorum. Johnny Sins yaparım bak sana.
Camların oraya mı gidiyorduk? Ben de öyle boş boş dolanıyorum he.
Aha bir daha bunun arkasında parkur var. Tövbe tövbe.
Abi şu an çok... Aa gökkuşağı varmış lan.
Sen ne diyorsun?
Abi yalnız yemek yemeği ihmal etme sakın.
Ay! Checkpoint çekelim şuraya. Ölürsek falan filan filan. Evet, tamam.
Aynen spawn point.
Eren'in kazma olduğunu buradan anlıyoruz beyler.
Ne? Nereye gidiyoruz? Ha.
Bir dakika yanlış mı gittim ben? Doğru gidiyormuş. Lan T P'lenme.
Yani bu kadar da kaz. Oğlum bu kadar da kazma olunmaz ya.
Evet beyler ödüle yaklaştık. Bitti galiba parkur. Creative modu alalım. Evet bitti. Parkurumuz bitti. Hemen eğlence.
Yalnız arkadaşlar bu benim ilk kötü olduğum video oldu yani. Gerçekten.
Şimdi T N T alalım patlatalım beyler.
Aynen aynen aynen. Aklıma gelmedi. Ee,
Ama yarısını patlatacak çünkü hepsinin hakkını yemedik yani.
çünkü
Neredeyse yüzde yetmiş beşini yaptık.
abi gökkuşağını patlattım ben. <laughs> Abi ben yüzde elli beşini yaptım. Sen ne diyorsun? Hatta yüzde onunu bile yapmış olabilirim.
Patlamadı lan. Patlayın lan.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna gelmişim.
Oha, komut bloğu kaldı lan. Ben bunu patlatırım.
İyi günler, iyi oyunlar.
Oğlum ben bunu patlatırım.
Abone olmayı unutmayın.
Neyse ben de bitirebilir miyim artık?
Ben ben on dakika A F K'yim.
Ben de bitireyim.
Okey. Hadi bay bay.
Arkadaşlar hepinize iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı artık asla unutmayın. Ve bu kadar kazma olduğum için özür dilerim. İlk defa böyle oldu. Ana. Neyse. İyi günler, iyi oyunlar.